Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle Football Manager 26'ya çıkmış ilk temayı ve çeşitli modları incelemeye çalışacağız. Nasıl kurulacaklarına bakacağız ve oyunda ne işe yaradıklarına hep beraber bakacağız. Dilerseniz temayla başlayalım. Bütün linkler FM Scout'ta mevcut. Videonun açıklama kısmına direkt olarak açık linkleri bırakacağım. Dilerseniz eğer kullanmak isterseniz açıklama kısmındaki linklerden içeriklere, yani modlara, temalara vesaire ulaşabilirsiniz. İlk olarak temayla başlayalım. Football Manager'in önceki serilerine nazaran modlar, temalar farklı yerlere kuruluyorlar. O yüzden videoyu dikkatlice takip etmeli. Kuracağınız yerlerdeki değiştireceğiniz dosyaları her zaman için yedek alarak ilerlemelisiniz. Aklınızda bulunsun. Sonra vay efendim hata oldu, çalışmadı, bozuldu vesaire gibi sorumluluklara bakın kabul etmiyorum. Ben burada her detayına kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Siz de özellikle videoyu izleyerek yapmaya çalışın. Çünkü son zamanlarda çok fazla görüyorum. Video atıyoruz. Videolar yükleniyor, yayınlanıyor. Videoda anlattığım şeyler izlenmiyor. Videoda söylüyorum mesela, diyorum ki 2D formalar diyorum yakında paylaşılacak diyorum. Yorumlarda bana 2D'ler ne zaman gelecek diye soruyorsunuz. Yapmayın abi, bakın sizin için çekiyoruz. İzleyin yani. Anlatabiliyor muyum? Kendim için söylemiyorum bu arada ya. Hani ne siz yorulun ne ben yorulalım. Neyse devam edelim. Şimdi temamız bu. Şu şekilde bir WinRAR içerisinden 3-5 adet dosya çıkıyor. Şimdi bunu bir teyit etmemiz lazım. Yani kuruluş aşamasında neler yapmamız gerekiyor? Yapımcı muhakkak yazmıştır. Demiş ki abi sizlerle beraber gidelim. FM26'nın kurulu olduğu yere ulaş. Streaming Asset'i bulacağız. Onun öncesinde FM Data'ya gireceğiz. FM Data'yı buldum. Bakın giriyorum. Şuradan mouse'la takip edebilirsiniz. Streaming Assets'e girdim. Shift A olan dosyaya girdim. Standalone Windows 64'e girecekmişiz buradan da. Buraya da girdim. Buraya atacaksınız demiş. Tema için atacağız bunları. Öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Şimdi orijinalini kaybetmememiz lazım bizim. Anlaştık mı? Önce Game Module klasörünü bulayım. Asset Match Bundle'ı arıyoruz. Şu olması lazım. Bunu hemen arşive ekle deyip şu şekilde tema yedek diye arşivime bir ekliyorum. Bir WinRAR dosyası oluşturuyorum. Akabinde bu WinRAR dosyasını masaüstüme alıyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Yedek alacağım. Eğer bir problem yaşarsam sıkıntılarımı hemen çözebilmem lazım. Diğerlerini bulalım. UI dosyaları lazım. İlk bakacağım dosya UI Backgrounds Assets Bundle. Bu dosya. İkincisi Common Bundle, yani şu. Onu da hemen tespit ettim. Bir de normali varmış bunun. Üçüncü olarak Styles yazan alınacak. O nerede? Onu bir bulmaya çalışalım. Kaçırmamak lazım. Biraz karışık görünebilir. Bakın ben de zorlanıyorum kurarken. Önce şu ikisini bir ben şuraya alayım abi. İçeriye aldım yedeğimin. Şuradayım. Şunu bulmaya çalışıyorum. UI Styles dosyası nerede acaba? Bir bakalım. Şurada bir yerde takıldı gözüme. Evet burada. Şu mu abi? Bir de default'u alacaksın demiş. Şu ikisi yani.
Tekrar kontrollerimi sağlıyorum. Evet, şu ikisini de hemen yedek içerisine aldım. Bak aynı mı diye kontrol ediyorum. Sağdaki benim yedeğim, soldaki atmam gereken dosyalar. İlk dosya uyuşuyor, ikincisi uyuşuyor, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi hepsi uyuşuyor. Yedeklerimi aldıktan sonra temada atmam gereken dosyayı gelip buraya atıyorum. Bitti mi abi? Bitti. Kopyala ve değiştir. Evet dedim. Kapattım. Şimdi oyuna girip bakacağız. Oyunda neler değişmiş. Bu bir tema dosyasıydı. Eğer Football Manager 26 temasının özellikle renkleri konusunda bir hassasiyete sahipseniz, yani mor renkler, lacivert renkler vesaire sizi rahatsız ediyorsa bu tema sayesinde karanlık bir mod elde edeceksiniz. Yani siyah gözükecek tema. Bakalım dedikleri gibi gözükecek mi? Evet, oyunun açılması biraz uzun sürdü. Normal bu arada. Hani bu tarz grafik eklentileri, modlar, temalar vesaire kurduğunuz zaman bunlar çok normal. Evet, bu şekilde siyahlaştığını görüyorsunuz değil mi? Karolar bile simsiyah oldu. Hemen şuraya doğru gidelim. Son Manchester United kariyerine devam ediyordum. Baya baya siyah olmuş ya. Daha okunaklı duruyor, öyle değil mi? Kadro ekranımız, transfer ekranı, maç günü, kulüp, kariyer, hepsini simsiyah yapmışlar. Bir de maç içine bakalım. Maçta bir değişiklik oluyor mu? Ona bir göz atalım sizlerle beraber. Ondan sonra zaten Alt F4 çekip önümüzdeki moda ya da yamaya bakacağız. Bu çalışıyor. Bunu size canlı canlı göstermiş oldum. Maçı başlat diyelim. Evet, demeç vermemize gerek yok. Buralar klasik temada. Zaten benim bildiğim kadarıyla da sadece renkleri değiştiriyor tema ilk etapta. Henüz daha diğer detaylara girememiş yapımcılar. Buralar da aynı gözüküyor arkadaşlar. Şöyle ben her zaman oynadığım açıyı bir yakalamaya çalışayım. Yani genelde taktiksel oynuyorum. Evet. Şunu aşağı indirdik. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor tema gördüğünüz gibi. Teyit etmiş olduk. Bu noktadan sonra Alt F4 atıp bir sonraki çalışmaya gidebiliriz. Evet, tema ile işimiz bitti. Nasıl indireceğimiz, kuracağımız ve oyunda ne yapacağımız belli oldu. Görmüş olduk. Şimdi bir tane de first person kamera modu var. Yani maç içerisinde birinci şahıs bakış açısına sahip oluyorsunuz. İki farklı seçenek var. İlkinde oyuncu gözünden bakıyorsunuz. Oyuncuları değiştirebiliyorsunuz F3, F4 tuşlarıyla ve bir de teknik direktör gibi izleyebiliyorsunuz. Belki içeriklerde farklı perspektiflerden Football Manager 26 maç motorunu izlemek isteyebilirsiniz. Yine FM Scout üzerinden indireceğiz. Hemen download diyorum. Bir kez daha tıkladım. Burada otomatik başlaması lazım. Başlamazsa şu turuncu alana bir daha basabilirsiniz. Şuraya indirebiliriz abi. Aa, ben indirmişim gerçi. Evet ben indirmişim önceden. O zaman kuruluşuna bakacağız. Şöyle küçülterek sizlerle beraber incelemeye çalışalım. Önce indirdiğim dosyanın WinRAR'ını bir açayım. Şu indirdiğimiz WinRAR dosyası. Bütün ayrıntıları olabildiğince sizlere aktarmaya çalışıyorum ki hata yapmayın dostlar. Ne demiş? Şimdi WinRAR'dan bu dosyalar çıkacak demiş. FM26'nın kurulu olduğu yere atacaksınız bu dosyaları demiş. Hemen FM26'nın olduğu yeri bir açalım. Şu şekilde açtım. Şimdi bunların hepsi buraya atılacakmış. Öncelikle bir bakıyorum. Yedek almam gereken bir şey var mı? Yok gibi. Bu bir yazılım galiba. O zaman ne yapacağım? Direkt olarak şu şekilde FM26'nın olduğu yere çıkartacağım. İçeriye girdim.
Nasıl çalıştırılacağı yazmış mı? Ha, direkt oyun başladığında çalışacak demiş. Tamam, hemen kontrol edelim. Ne ala, uğraşmayacaksak çok güzel bir şey. Oo, bunlar değişti bu arada. Yerleri değişti. Bakın bunu da şöyle göstereyim size. Güzel oldu bu yerde çıkması. Şimdi modu kurdunuz mesela, beğenmediniz veya hoşunuza gitmedi diyelim. Tekrar orijinal dosyaları açıp şöyle FM26'nın kurulu olduğu yere gelip hangilerini silmek istediğinizi yine tespit edebilirsiniz. Mesela burada bu var, burada bu var değil mi abi? Beğenmedim modu. Demek ki ben bu dosyayı sileceğim. Kaldıracağım yani FM26 dosyasından. Anlaştık mı? Bu şekilde yine teyit edebilirsiniz. Peki buraları kapatıyorum. FM26'yı tekrardan açıyorum. Bakalım kamera modu nasıl bir işlevsellik katacak. Evet, bu bir yazılım gibi çalışıyor bu arada bilgisayarda. Sizler de şu anda görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yüklenmesi biraz sürüyor. Açılsın, hep beraber bakacağız, gözlemleyeceğiz. Evet, oyun açıldı. Başta açılmamıştı. İkinci denememde açıldı. Sanırım birkaç hata veya farklı bir durum söz konusu. Bilmiyorum açıkçası. Sizde de böyle bir şey olursa panik yapmamanız için özellikle bu ekranı göstermek istedim. Arka planda bu şekilde bir uygulama gibi hareket eden bir yazılım çalışıyor. Şu anda da aktif durumda diyor. Bakalım gerçekten aktif durumda mı? Biraz önceki maça tekrar girerek kullanıp kullanamayacağımızı tespit edeceğiz. Zaten 3-4 tane kısa yol tuşumuz var modun çalışıp çalışmadığını anlamak için. F1, F2, F3, F4 diye gidiyor. Onlara hep beraber bakacağız. Şimdi son kariyerimizi bir daha yükleyelim. Hemen içeriye doğru gidelim. Tema da kaldı tabii. Belki tema da etkilemiş olabilir. Bir başlatalım bakalım nasıl tepki verecek oyun. Evet, yükleme ekranlarımız tamamlandı. Maça hızlı bir şekilde girmeye çalışacağım. Başlama vuruşu dedik. Şimdi şuradan öncelikle daha geniş özet yapalım. F1'e bastım. Oh, F2'ye bastım. Geldik. F3 sanırım biraz daha dinamik. F4, F5 teknik direktör gibi izleme. Biraz burada izleyelim isterseniz. Biraz tecrübe etmeye çalışalım. Ben de kameramı ayarlamaya çalışayım o noktada siz izlerken. FM26 arayüzüne göre kamerayı konumlandırmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Evet, eğlenceli duruyor bu arada. Tek gördüğüm sıkıntı henüz daha çok ham olması. Teknik direktör kamerasıyla izlerken seyirciler yok olabiliyor. Oyuncu isimleri ekranda belli belirsiz yazıyor. Tabii ilk modlar biraz acemice olacaktır, ham olacaktır. Ama bunları takip etmeniz için zaten sizlerle paylaşıyorum. Yani bu modun ikinci bir versiyonu, üçüncü, dördüncü bir versiyonu gelecektir. FM26 hala beta'da. 4 Kasım'da çıkışını gerçekleştirecek. Yani 2 gün sonra. İster istemez fix page'ler alacaktır. Çıkış gününe özel yeni bir güncelleme alacaktır. Asıl onlardan sonra bu modları görmek lazım. Bence keyifli duruyor. Farklı içerikler için değerlendirilebilecek gibi duruyor. Özellikle mesela tekrar maç anına geçelim. Orada bahsedeyim. Evet, şöyle oyuncu kamerasından görüntülenirken şu şekilde bunu biraz daha stabil hale getirebilirlerse keyifli bir şekilde takip edilebilir. Farklı içerikler çıkartılabilir diye düşünüyorum. Anlaştık mı? Bu modu da gördük.
Burada da yine Alt F4'ümüzü atalım. Nasıl çalıştığını keşfettik sonuç olarak. Dilerseniz, isterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben bu biraz önceki denediğimiz modu temizledim. Sizlere kurmadan önce anlattığım yöntemle. Olur da siz temizlemeyi başaramazsanız eğer Steam'den yüklü dosyalar üzerinden FM26'nın oyun bütünlüğünü doğrulatarak orijinal dosyaları tekrar sunuculardan çekebilirsiniz. Temizlemiş olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, sırada Faster UI Patch var. %250 oranında Football Manager 26'nın arayüzünü hızlandırdığını iddia ediyor. Ben de sizlerle birlikte deneyeceğim. Tabii ki kurulum talimatlarına bakacağız. Nasıl kuracağımızı inceleyeceğiz ve oyun içi performansına sizlerle birlikte bakacağız. Önce indirelim. O aşamaları da görmüş olun. Ondan sonra hemen kurulumuna geçelim abi. Nerede yazıyordu? Şurada bir yerde yazıyordu. Evet, şurada yazıyor. Şimdi burayı açtım her zamanki gibi. Akabinde FM26'nın kurulu olan dosyasını açtım. Hemen sizlere de göstereyim. Şimdi nasıl kuracakmışız? Mac için de varmış. Demiş ki Standalone Windows 64'e ulaşacaksın. Hemen gidiyorum. FM Data Streaming Asset AA Standalone Windows 64. Buraya demiş ulaş. Ondan sonra muhakkak demiş UI Panel ID'yi yedek al. Öncelikle bir dosyayı bulalım. Şuradaki dosyayı bu diyelim, bakalım nerede çıkacak. Asset All Bundle dediği bu mu? Panel ID lazım bize ya. Bu ayda panel ID'yi arıyoruz sizlerle beraber. Hadi bakalım nasıl bulacağız? Yok, ben bulamadım gibi. Şöyle yapalım. Şuradan kopyaladım. Bulamayabiliriz normal. Şurada aratalım. Evet, bulduk. Şimdi bunu ne yapacağım? WinRAR'a ekle. Şu RAR kısmını silmemeye özen gösterin. Bu ay yedek diye hemen al. Geri geldim. Şimdi o WinRAR dosyamı bulmalıyım. Şurada bakın. Hemen bunu getirdim. Tema yedek WinRAR'ımın içine tekrardan koydum. Sadece bunu atmamız yeterli oluyormuş bu arada. Evet. Aa, bu çok iyi. Tek dosyaysa harika. Şimdi yedeğimi aldım. Yedeğim benim burada. Buradaki WinRAR'ın içerisinde. Hemen şuraya atıp hedefteki dosyayı değiştir dedim ve bu modu da kurmuş oldu. Peki oyunda yansımaları nasıl olacak? Sizlerle beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Üçüncü modumuzu, üçüncü yamamızı deniyoruz. Bakalım söyledikleri gibi, iddia ettikleri gibi hızlı bir oynanış bize sunabilecekler mi? Evet, arayüzümüz açıldı. Şöyle bir gidelim. Yüklensin. Bakalım ne göreceğiz. Şöyle bir bakıyorum. Oo evet. Oo, çatır çatır açıyor hem de. İnanılmaz. Hakikaten güzel duruyor bu arada. Çok hızlı açıyor şeyleri, menüleri ve bunu temayla entegre bir şekilde kullanabiliyorum, siyah temayla. Zaten bu kurduğumuz mod bunu iddia ediyordu. Yani karoları çok hızlı açacaksınız, sağa sola çok hızlı geçeceksiniz falan diyordu. Bunu yapabiliyor olmak bence çok güzel bir şey. Evet, bu mod da böyleydi. Bence bunu değerlendirin, bakın bu güzelmiş. Yani gerçekten çok hızlandırıyor temayı. Bunu bence kullanabilirsiniz. İncelediğimiz modlar arasında tema ve bu UI hızlandırma, yani arayüz hızlandırma yaması benim hoşuma gitti. Kullanılabilir. Neyse, tekrardan Alt F4 atıyoruz canlı bir şekilde gördüğünüz için. Yedeğim burada duruyor zaten. Başıma bir iş gelirse ne yapıyorum? Hemen buradan açıp orijinal dosyamı geri yüklüyorum. Moddan veya temadan kurtulmuş oluyorum. Sıradaki yamamıza gelelim. Match Speed Mod var değil mi? Evet.
Bu son mod. Şimdi bu modda da 1.5 hızında oynatmayı ayarlıyorsunuz oyunda. Ben bugüne kadar denememiştim. Hani özellikle sizlerle birlikte denemek için bugün sizlerle deneyeceğim. Hem nasıl kurulduğuna beraber bakacağız. Neyi yedeklememiz gerektiğine bakacağız. Hem de oyunda neyi değiştiriyor bunu görmeye çalışacağız. Direkt olarak Game Modules diye kendi dosyasını indirdi. Bir bakalım nereye kuracakmışız. Yine standalone içerisine atacağız gibi duruyor. Öncelikle Football Manager 26'nın kurulu olduğu dosyayı açıyorum. FM Data ezberledik bu arada artık. Streaming Asset, AA dosyası, Standalone Windows 64. Buraya atacaksınız demiş. İndirdiğimiz dosya burada. Bu mod dosyası. Game Modules'ü bulmamız lazım. Asset Match olacak. Şu mu? Asset Match Bundle. Aynı değil mi arkadaşlar? Bakın soldaki ile sağdaki aynı. Şimdi hemen aynı işlemi yapıyorum. WinRAR diyorum. Arşive ekle ve diyorum ki maç hızını 1.5x yapma modunun yedeği veya siz maç hızı yedeği diye de adlandırabilirsiniz. Bunu hemen masaüstüme aldım ve kurmam gereken dosyayı buraya atıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Hazırız. Şu anda tekrardan oyuna girip bu modu deneyebileceğiz. Hadi bakalım. Girdik içeriye. Güzel oldu ama değil mi? Yani bugüne kadar çıkmış olan yamalar, modlar hepsine birlikte bakmaya çalıştık. Yedek aldık beraber. Hepsini oyun içinde test ettik. Deneyimleme şansı elde ettik. Bence çok güzel bir video oldu. Benim içime çok sindi açıkçası. Yani FM26 şu an beta'da hala. Birçok hatası, problemi, sıkıntısı var. Muhakkak çözecektir yapımcılar. Böyle bırakmaları zaten beklenemez ama biz oyuncular nezdinde kısa süreli olarak kısa süreli çözümler nasıl bulabiliriz? Bunu keşfediyoruz sizlerle beraber ve benim hoşuma gidiyor gerçekten. Umarım siz de en az benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Hemen maça gidip test etmek istiyorum. Bu modu da muhtemelen kullanırım. Yani 4-5 tane mod ve yama inceledik sizlerle beraber. Maç hızını 1.5x yapma, siyah tema kullanma ve arayüzü hızlandırma modları benim çok ama çok hoşuma gitti. Uzun süreli kullanılabilirler bence. Hemen şu şekilde ilerleyelim. Amma save load yaptık ha bu arada burada. Gerçi sayılmaz yani, hiçbir maçı <laughs> tamamlamadık. Şöyle önemli anları aldım. Oo, bayağı tek tek ayarlayabiliyorsun. Çok iyi ya. 1.5x. Evet abi işte oyunun hızı yani maç hızı bu şekilde olmalıydı. Kesinlikle bu şekilde olmalıydı. Atar mıyız? Yok artık. Yok artık, onu da kaçırmazsın abi ya. Müthiş olmuş arkadaşlar, müthiş olmuş. Bu arada buradaki taktiği de üyelere özel olarak önümüzdeki hafta çarşamba günü olması lazım. Yayın takvimime bakmadım ama yayınlayacağım. Haberiniz olsun. Fazla da izlemeyelim. Yani her şeyi yapabildiğimizi gördük çünkü bu modda. Bakın 1.5, 1.7, 1.9, 2.5, 2.5'a bakalım mesela.
Kesinlikle böyle çıkarmaları gerekiyordu. Yani çok manasız öbürü. 1.75 falan, 1.25. Sen onu oyuncuya bırakacaksın. Yani yapımcının yapması gerekeni söylüyorum. Bunu bu şekilde dizayn edecekti. Biz istediğimizi seçecektik yani. O yüzden bu mod harika olmuş. Neyse çıkış yapalım. Göreceğimizi gördük. Şimdi tekrardan çıkış yapmadan önce beğendiğim modları şöyle sizlere göstereyim abi. Şu değil mi? Şunun yedeği UI yedek bu. Temanın şeyi burada. Maç hızını 1.5x yapma da direkt dosya olarak iniyor. O da burada. Ben onu bir daha indireyim, siz de görmüş olun. Evet abi, şu 3 mod. Bakın yedekleri burada. Kendisi burada. 4 yama ve mod inceledik. 5 de olabilir, artık hatırlamıyorum. Çok uzun süre çektik videoyu çünkü. En beğendiğim bunlar. Lütfen siz de benim yaptığım gibi yedek alarak, deneyimleyerek, test ederek ilerleyin. Oyununuz bozulmasın. Ha, bozulsa da çok önemli değil. Yani silip yükleyebilirsiniz. Büyük bir boyutu yok Football Manager 26'nın ama oyunu daha iyi oynayabilmek, daha iyi deneyimleyebilmek, oyundan daha çok keyif alabilmek adına ben bu 3 modu sizlere öneriyorum. Hem de şiddetle öneriyorum. Bence çok güzel modlar olmuşlar, yamalar olmuşlar. Bence kullanmanızda fayda var. Bugün sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.